Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü ürünümüz Aprilla Pegaso gösterge. Şu şekilde ekranda yanık var güneşten dolayı. Şu şekilde şimdi bir enerji verip bakacağız. Ona göre devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi dış camını söktük. Olay bir şekilde ve de enerji verip bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ilk enerjimizi veriyoruz. Grafik ekran kullanmışlar. Gördüğünüz gibi. Kod istiyor. Büyük ihtimal motorda beyinden haber almadığı için kod istiyor gösterge. Ekranımızın görüntüsü bu şekilde. Arkadaşlar, ekranımızı hallettik. Mat vernik uygulaması yaptık. Çünkü çok gevremişti. Çatlamalar başlıyordu. Sökerken bile zor söktük. Bundan sonrasını korumak için şimdi camı görüyorsunuz. Çok kötü çizik ve buğulu. Bunun polisajını yapacağız. Temizliğini yapacağız. Yavaş yavaş toplama aşamasına geçeceğiz. Arkadaşlar, şimdi enerjimizi veriyoruz. Görüntümüzü alacağız. Kırmızı olduğu için biraz odaklama sıkıntılı olabilir. Evet. Gördüğünüz gibi Pegaso 650 yazısı gayet düzgün bir şekilde geldi. Burada kod istiyor. Büyük ihtimal immobilizer'la alakalı bir kod istiyor. Dediğim gibi kırmızı olduğu için biraz odaklama sıkıntılı. Şu anda gayet gördüğünüz gibi tekrardan bir enerji açıp kapatalım. Tabi parmak izlerini sileceğiz burada. Gördüğünüz gibi gayet net yazımız. Evet. Herhangi bir eksik kayıp yok. Evet. Bu arada camımızı polisajladık. Gayet temiz oldu. Verniğimizi korumak üzere toplama aşamasına geçeceğiz. Arkadaşlar, sona geldik. Parlatmamızı yaptık. Camımızı olabildiğince temizledik, parlattık. Şimdi tekrardan bir enerji verelim. Evet, şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi enter kod istiyor. Büyük ihtimal Didon'daki tuşlardan kod girilmesi gerekiyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.